Çekiyoruz. Oy. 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 Çok zor şartlar altındaydım ya. Oha, Piper nereye gitti? Gel buraya gel. Oha ya. Ya oha ya. Ve tıtlara başlıyor. Gel. O yavrum iyiydi ters maske ne? Tut yap. Oğlum daha yeni ki kartları neden böyle yap? <laughs> Vallahi bak ya. Ben duvar arkasında duruyorum. Ultim zaten öldürüyormuş. Ama iyi oynadık yani. Öyle fena değil. Ve devam ediyoruz. Morty.
Tamam. Yendik, şişirdik, akşama pişirdik. 17 ben yapıyorum. Açlın üstüme gıçı. Koçum, koçum da koçum, koçum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın en baştan diyorum. Yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2 dakikalık iş ya. Videodan çıkıverin 2 dakika. Ya Colette bir git ya. Alınca oraya. Colette'ciğim git. Ağlama diye yapıyoruz yani her şeyi. Bol bol bol. Ya git ya Colette ya. Sinir ettiriyorsun insanı. Bak ben ne yediriyorum da. Tamam. Ben mi daha kolayım lan?
Ya adama bak ya. Bir bak adama ya. Oy 250'lik. Ya açıldı be. Zıbam. Kutu. Çıkabilir. Ama çıkmadı ya. Ama abi hile yapıyor. Hile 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 hile. Bu sefer yenildim. Gel Max'cim güzel. Max'cim. Max, Mike. La dördüncü müyüm? Oo. Şimdi size Lon var diye, la Lon var diye Lon'la oynuyorum ben. Bak adam var. Burada bu seçilmez, bu seçilir. O seçilmez, bu seçilir. Lon baba. Kıtır kıtır keserim ben bu kutuları. Öldü. İkinci ölüm. Colt istedi. Ha gel. Gel hadi gel bak. Ya.
Don't make me get Nita. Hey, Nita, check me out. Don't make me get Nita.
Adam hile mi la?
Untouchable.
Ya oynuyorum bu oyunu. Oha, bir şey geçti. Uy. Dışarı ne? Bir numarayım. Sıra sıra sıra. Sıra. Kimde? Kimde olsun? Gelci'de. Gelci baba. Ben Gelci babayı 20 rütbe yaparım. Ben bu oyunu yine ama yaparım. Hadi hadi. Arkadaşlar videoyu biraz durduruyorum. Devam ediyor video. Bari bunda açılsın be. Bir kişi o da ben indirim. Ya tıkladığımda. Biraz tık tık yap. Oy, şimdi Türkçe tüccar gel böyle. He. Aa, yavaşlamışlar. Ben şakacı Primo. Şakacı Primo. Bir de menzili kısalmış ya. Ah. Ah. Şu an ölecek gibi değil. Evet, doğru tayda. Puh. Ya ama abi hile yapma ya. İkiniz de bana niye saldırıyorsunuz? Niye? Arkadaşlar bu son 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 maçımız. Alfaga. Ma. La. Bana bunu mu al? Evet, alamayacağım.
Allah. Ya ben oynayacağım. Bana ne oynamayıp geliyor. Biraz adam oynayın ya. Böyle de noobluk yoktur ya. Ya sersemleten vuruş.
Mr. P is gonna be so helpful. Old Gale's gonna make it snow.
Oy. Ha. Ya abi. Ve bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve görüşürüz.